Merhabalar arkadaşlar. Medieval Crafter Blacksmith, Orta Çağ'da kralın demircisi bir cüce olarak oynadığımız oyunumuzun yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde hatırlarsanız işte belli başlı siparişleri tamamlamıştık. beş tane müşteriye hizmet vermiştik. Ardından dükkanımızdaki raflar üzerinden beş ürün satın macerayı tamamlayıp bir görevler vardı. İki bölümün arasında ben şöyle bir şey yaptım. Elimizde şu an yaklaşık dört tane bakır kılıç, bir tane taş kürz, bir tane de kereste baltası var. Bir tane de ender kereste baltası yaptım. Bu ekstra işçilik isteyen bir şey. O da şöyle bir fark var, onu da söyleyeyim. Normal kereste baltası otuz dört güç, otuz bir canlılık veriyorken bu elli dokuz güç kırk yedi beceri veriyor. Yani ekstradan güçlendirilmiş oldu. Şimdi bizim kahramanımız vardı biliyorsunuz. Bir kahraman kiralamıştık kendimize. Ne işe yaradığı belli olmayan. Onun eline de bir silah vermeye gidiyorum.
Well,
Şimdi kahramanlar geçidine gidelim. Bizim elemanı bulalım. Flameguard mı ne, böyle havalı bir soyadı vardı bizim çocuğun. Peki bizim kahraman nerede abi? Macera masası tamamlandı. Victor Flameguard sonuçlar başarılı. Tamam, macera sandığını bulduk. Demek ki ilk, ilk zırh tarifini öğrendin. Zırh savaş kanlı hale geldiğinde onları ayakta tutar diyor. Hadi bakalım ilk zırhını yap, bir kahraman layıkıyla donat. Macera sandığı. Alabiliyor muyum bunu buradan? Yok, tamam. İçinden bir tane de kömür gevşeri çıkmış. Bu arada iki bölüm arasında madene gidip biraz da kömür kazdım. Bize sıkıntı olmasın diye. Abi lanetli kule kurtarma altı saat, beş saat. Mesela şu elemanın gücü beş yüz altmış dört. Abi ben bu adamı bulsam da neyse.
for the mountain hall!
Arkadaşı bir maceraya daha gönderdim. Victor Flameguard. Lan buradaymış adam da, unuttum. Neyse reis, sen bir git gel. Biz sana eşya vereceğiz. Kahraman için zırh üret diyor. Tamam, onu da hallederiz. O bir gitsin gelsin de gerisine bakacağız. Şimdi bizim siparişlerimiz vardı. İlk önce abi şu silah tutacağı dediğimiz yere bakır kılıç siparişi bir tane var. Üç tane şey dizelim. Silah tutacağı dizelim. Tamam, buraya üç tane kılıç yerleştirdik.
Never toss a dwarf.
Ardından bakır kılıç siparişi veren bir arkadaş varmış.
Barter, haggle, trade.
Bir pazarlığa oturalım biz buna.
I have what you need. Today is a good day to we will meet again.
Tamam.
Barter, haggle, trade.
Kereste balta isteyen bir arkadaş var.
I have what you need.
Today is a good day to die. We will meet again.
Bu arada biz buna hangi kereste baltayı verdik şimdi?
Farewell, my friend.
Dur. Oğlum.
If you have gold, you have my weapons.
Yanlış baltayı verdik. Sağlık olsun. Ne diyelim. Yaptığımız ender baltayı kahramana verecektik. Onu buraya verdik. Şimdi bize tarif kitabına bakalım. Zırh diyor. Ee, tam birleştirme. Abi kürek, kılıç, o bu falan filan. Miğfer, keten istiyor. Elimizde var bakır miğfer tabanı. Gidelim hemen şuradan bakır miğfer tabanı yapalım. Zırhlar. Üret abi bize bir tane.
Nothing a hammer can't solve.
Şuraya koyalım. Biraz yakıt atmamız lazım. At abi yakıtını da. Bakalım zırh dövmek nasıl bir şeymiş onu da görelim şimdi. Zırh işçiliğine geçmiş olduk.
Here. Yeah. Right. Yeah.
Oğlum nereye vurduk yine? Dağ taşa vuruyoruz çekici var ya.
Yeah. Right. Right.
Yalnız şekillendirme grafikleri falan bayağı güzel. Bunu da bir suya atalım. Kral bayağıdır ortada yok. O bizden bir şey istemiyor. Birleştirme tezgahına geçelim, birleştirme masasına. Zırhlar, bakır, miğfer materyalimiz var. Sandığa keten atmıştım ben. Böyle. Ee, yok. Ama Shift C T R L. Tamam, bir tane alabiliyoruz bunun sayesinde. Bunu da birleştir diyelim. Kumaş burada. Kafalık burada.
Nothing an axe can't solve. Ooh, shiny.
Tamam, ilk zırhımızı da yapmış olduk. Kahramanınızla konuşun, kahramanınızı donatın diyor. Burada gayet güzel bir miğferimiz var.
How can I help you? Acknowledged.
Sipariş kabul edildi.
Welcome. At your service.
Taş gürzü de kabul edelim. Keskinleştirilmiş burada bir sürü şeyimiz var. Abi niye buradan almıyorsunuz peki? Neyse zamanla alacaklardır diye düşünüyorum. Ben gideyim bir tane taş gürz yapalım şimdi. Siparişimiz neymiş? Taş gürz. Ee, topuz değil gürz aynen.
Nothing an axe can't solve.
Bir al bakalım şurada. Bu siparişi yaptıktan sonra gidelim hemen bir tane şey. E, kahramanımızla konuşalım. Bir görevimiz vardı. O da bir aradan çıksın. Gayet sıcaklığa ulaştı. Bunu dikkatli bir şekilde dövelim.
Belki bunu ender yapma şansımız olur.
Here. Here. Here.
Vuruşu kaçırdık biraz. Son anda kaçırdık onu da var ya. Belki onu kaçırmamış olsaydım o son vuruşu, bunu da ender silah yapabilirdik. Sağlık olsun. Şimdi birleştirme tezgahına gel. Silahlar, taş kürsü. Birleştir. Ne eksik diyor? Bür sapı mı var abi? Elimizde her şeyden bol bol stokladık. Kumaşı koy, sapını koy, balığı koy.
Finishing a stone. Ooh, shiny.
Gidelim şunu da hemen teslim edelim.
I have the finest weapons in all the land.
Abi sen ne istemiştin? Taş kürsü. Bir pazarlığa oturalım.
Barter, haggle, trade. I have what you need. You disappoint me. We will meet again.
Güzel. Aynı zamanda iki tane de keten almış olduk buradan. Sen bakır kılıç istiyorsun abi. Ha tamam, raftan bir tane ürün satılmış mesela az önce. E tamam, bunları bırakalım, bir ürünler satılsın.
Well,
Şimdi biz kahramanlar geçidine gidelim kahramanımızı bulmaya. Maceradan döndü mü, dönmedi mi, ne yaptı, ne etti? Tamamlanmış. Bakalım. Piyasa tekeli satışlardan yüz altın kazan diye bir başarım aldık az önce. Sonuçlar. Başarılı geçmiş, tamam. Buradan herhangi bir şey yok. Bakır nöbetçi eldivenleri. Tamam, onun da tarifini öğrenmiş olduk. Reis ne haber?
how are you? Fancy a brawl, do you now?
Kahraman ekranını aç. Sana ben bir miğfer yaptım. Onu al bakalım. Artık yeni bir miğferim var. Sana şimdi bir de silah getirmek lazım. Eldiven getirmek lazım falan filan. Victor Flameguard. İsmini de değiştirebiliyoruz. Güzel. Kahramanımızın ismini değiştirebiliyoruz. Tamam, bununla ilgili bir fikrim var. Ona da bakacağız. Reis seni yeni bir maceraya gönderelim mi? yirmi sekiz tane kömür varmış burada. yüzde doksan beş başarı şansıyla beraber seni bir şuraya yollayalım. İnşallah başına bir iş gelmez diyoruz. Dinle, sana söylemeyi düşünüyordum. O eski maden sandığından daha derinlere gidiyor. Madenlere gidip asansörü kontrol et. Her kat aşağı indikçe cevherler daha da zenginleşiyor. En üstte bakır, en altta demir ve daha da derinlerde diye bir şey var. Maden asansörünü bul diye bir görev geldi. Ama benim ondan önce... Aa tamam şey, bu raflarda duran ürünlerin hepsi satılmış. Şu an dört yüz yirmi paramız var. Sol üstte ona hiç dikkat etmemiştim. Şimdi bakır kılıç. Abi iki tane kılıç yapalım.
As stone.
İki tane kılıç neden derseniz bir tanesini kahramana yapıyorum kılıçlardan. Diğerinde sipariş verdi. Siparişe veririz. Bakalım. Isıtalım güzelce. Tamam, bir dövmeye başlayalım. Elimiz biraz daha alıştı. Bak bunu ender dedi. Şimdi bunu ender kılıç olarak çıkarabilirsem süper olacak. Tam kahramanın eline vermelik bir kılıç olacak. Buraya gel birleştirme masasına e, bakır kılıç birleştireceğiz. Kabza mı abi? İstediğin, istemediğin kadar kabza var. Stoklu çalışmak güzel oluyormuş.
Unmovable as stone. Stone never forgets.
Güzel. Bu kılıç ender oldu abi.
Neither do I.
Şu kılıcı hemen sandığa atıyorum. O bir ortada bir yerde durmasın yine dur. Bir dakika, sandıktan al onu, daha bileyleyeceğiz biz bunu. Müşterinin kılıcını da üretelim.
Unmovable as stone.
Cüceler ve zanaatleri. Aslında birçok mitolojide geçendir bu olay bu. İşte demirci, zanaatler, cüceler vesaire. Özellikle Norse mitolojisinde, Nordik mitolojide vardır. Hatırlarsanız hatta God of War oyunda oynayanlar varsa hani oyunda da iki tane cüce kardeş vardı. Bizim baltamızın geliştirmelerini vesaire onlar yapıyordu bizim için. Aynı şekilde ee, Avengers'taydı galiba Thor. İşte Knowhere'de ölü bir yıldızın kalbine gittiği zaman onun da silahını Stormbreaker'ı bir cüce dövüyordu. Bütün mitolojilerde, yani bütün mitolojiler tabii ki Orta Doğu mitolojisinde vesaire böyle şeyler yok da genelde Nordik, Kuzey Avrupa ve Avrupa mitolojisinde cüceler her zaman var olmuşlardır. Yine kabza istiyor bizden. Şimdi buradan birleştir diyelim.
No!
Dur oğlum dur. Yanlış parça olduğunu biliyoruz herhalde. Oraya bırakmadım zaten.
Unrelenting fox, stone and iron.
Tamam. Buna çok fazla özen göstermedik. Bu nasıl olsa müşteriye gidecek. Bunları da bileyleyelim güzelce. Bileyleme taşı. Eskiden böyle benim çocukluğumda sokak aralarında işte bu e, taş motoruyla böyle arabada Dayılar gezerdi.
Unmovable, unrelenting, unshakable.
Ya motosikletin arkasında ya da ufak bir minibüsün arkasında. Bununla böyle sokak sokak gezip işte bıçak bileylenir, şey, makas bileylenir diye geziyorlardı mahalle aralarında. Belki hala vardır bu kültür bazı yerlerde ama uzun yıllardır görmedim.
Unmovable, unrelenting, unshakable.
Şimdi bu e, ender olan kılıçla normal kılıcın rengi farklı oluyor fark ettiyseniz. Ender olan kılıç işte elli beş güç, elli üç zeka veriyor, canlılık veriyor. Daha farklı renkte duruyor. Onun dolayı oymuş. Şimdi şu bizim nadir kılıcı kaldırayım. Ondan sonra müşterinin siparişini teslim edelim.
Never curse a dwarf.
Bakır kılıç isteyen bir reis vardı.
Barter, haggle, or trade. I have what you need.
Gel reis.
Today is a good day today.
Senin siparişini tamamlayalım.
Wish is my command.
Tamam. Oğlum bu kılıç benim niye hala elimde? Ben hangi kılıç? Oğlum sandık tek kılıcı da çekmedin değil mi? Abi bu nasıl oluyor? Hani elimde mi diye mi kabul etmedin yani? Abi ben az önce ender kılıcı sandığa kaldırdım. Normal kılıcı elime aldım adama vereyim diye. Oy, oy. Neyse yeteneklerimiz gelmiş. Onlara bakalım biz. Daha düşük kahraman maliyetleri. Örs nadirlik şansını arttırır. Aktif et abi. Sırt çantası kapasiteni beş. beş katına çıkarın. Oğlum beş katı derken beş slot daha ekledi. beş katına çıkarmadı. Orada bir yanlışlık olmuş. Ne diyor? Kahraman kapasitesi. Montaj nadirliği şansını arttırın. Mevcut macera sayısını iki arttırın diyor buradan. Mevcut macera. Daha hızlı yürümeyi bir açalım. Daha hızlı madencilik, daha hızlı dövme. Olur. E, madenciliğe verdik. Tamam, güzel. Yetenek puanlarımızı da dağıtmış olduk. Burada başarımlarımız var. Şimdi biz yeni bir e, zırh parçası öğrenmiştik. Bir ona gidelim. Bakır miğfer yaptık.
Unmovable as stone.
Bir tane göğüs, göğüslük yapalım o zaman. Yeni zırhlardan yaparak ilerleyelim. Ardından zaten gece oluyor. Yatar uyuruz.
Abi noktaları da göremiyorum ki vurmam gereken noktaları. Tamam, bunu hallettik. Bunu neyle birleştireceğiz acaba? Yine keten mi istiyor bizden? Tamam, şunu bırak. Ardından başka neyimiz vardı? Bakır eldiven tabanı. Üret.
Unmovable as stone.
Eldivenleri de bir taraftan üretmiş olalım. Bunlar hep kahramanımızın işine yarayacak olan şeyler. At. Yanlış yere vurduk yine. Eldivenleri de hallettik. Bu da tamam. Abi son olarak ben güzel bir balta dövmeyi denemek istiyorum. Hani belki şansımız iyi gider de şöyle güzel sağlam bir balta döveriz diye düşünüyorum.
A stone.
Şimdi. Yani kısacası ender, e, nadir özellikle silah yapmak istiyorum. Bir şansımızı deneyelim bakalım. Yeteri kadar dikkatli olursak neden olmasın diye düşünüyorum. Bir güzel ısıtalım. Oğlum bir dur. Al. Nereye koydun Allah aşkına ya? Örse koyacaksın. Aynen öyle. Dikkatli dövüyoruz. Sıradan oldu. Canımız sağ olsun. Bir itemleri sağa sola fırlatmaya başladı bu ama hadi hayırlısı. Tamam. Şimdi bunu birleştirme masasına getirelim. Kereste baltası ne eksik diyor? Balta sapı var abi. Balta sapımız da hazır. Yanlış sapı almışız. Çekiç sapını yerine koy. Birleştir. Kumaşını koy. Sapını koy.
Unmovable as stone. Shiny.
Son olarak da bunun bileyleme işlemini yapalım. Uygun açıyı yakaladık.
Unmovable, unrelenting, unshakable.
Bu da tamamlandı. Güzel. Şimdi şunları birleştirelim. Zırhlar. Ee, miğferi geç. Nöbetçi eldivenlerini birleştir bakalım. Zaten iki malzeme.
Nothing a hammer can't solve.
Bunun da çok zor bir tarafı yok.
Ooh, shiny.
Ender oldu. Güzel. Göğüslük için ne istiyor? Keten istiyor bizden. Keten bol bol aldım ben. Tamam. Ketenlerimizi de aldık. Birleştir diyelim.
Nothing a hammer can't solve. Ooh, shiny.
Bu da ender oldu. Çok güzel. Abi zırhların ikisini de ender yapabildik. O da şöyle göstereyim ben size. Balta biraz boktan oldu ama olsun. elli yedi güç, elli beş canlılık, kırk, kırk altı canlılık, otuz dokuz canlılık. Beceri veriyor aynı zamanda. Bir kahramanımızın yanına düşelim hemen. Müşteri var mı? Yok. Güzel.
Well,
Ee, kahramanlar geçidine git. Eleman nerede? Macerayı yollamıştık en son. Bir hemen onu da tamamlayalım. Yine başarılı geçmiş. Neyin kilidi açıldı? Bakır nöbetçi eldivenlerinin kilidi açıldı aynı zamanda. Güzel. Buradan da kömür bulmuş bol bol. Al abi şuradan kömürleri. Kömür işimize yarıyor. Şimdi maceracımızı bulalım.
watch it. A noble sacrifice.
Kahraman ekranını aç. Şu an altı yüz elli dört gücü var kendisinin. Görüyorsunuz. Hmm. Silahını verdik. Zırhlarını da verelim. Ne oldu abi bunun gücü?
Time for ale yet? Try this.
bin yedi oldu. Güzel. Güç olarak bayağı bir arttı. Becerisini, osunu busunu yükselttik. Süper. Efsunlu eşyalar verdiğimizde daha iyi hale gelecektir diye düşünüyorum kendisi. Hemen kendisini maceraya yollayalım. Spektral koruyucu, bakır sentinel ayakkabılar, demir muhafız miğferi, tutulma sopası. Tutulma sopası ne lan? Yakut taşı veriyor, ipek getiriyor buradan. Abi ilk demir eşyamızı da bu sağlıyor. Biz sıradan gidelim. Kahramanı seç. yüzde doksan başarı şansı diyor. Niye yüzde doksan oğlum? Buraya bakalım. yüzde doksan beş. Tamam, buradan yollayalım.
After them, lads, let's give 'em hell!
Burası devam ediyor. Gidelim uyuyalım bakalım biz. Ha, uyumadan önce de şu bakır ma- şey madene gidelim. Madenin alt katlarını bul diye bir görevimiz vardı bizim.
Durun bakalım. Kahramanınızın teçhizatını kontrol edin. Nasıl yapıldığını görüyor musun? Her kahramanın bir bedeli vardır. Ekipmanlar ise doğru tamir yapılmadığı sürece sonsuza dek dayanmaz. Atölyeme gel. Hasarlı ekipmanları nasıl tamir edeceğini göstereceğim. Yenilerini yapmaktan daha ucuz ve kahramanlarımızın formda kalmasını sağlayacak diyor. Tamir tezgahını açtı bizim için. Dur abi, geliştirmeleri açığız. İşte bu kadar. Yepyeni. Şimdi hasarlı ekipmanlarınızı gözden geçirin. Onarımlar sıfırdan yapmaktan daha az malzeme gerektirir diyor. Abi benim elimde hasarlı bir şey var mı ki? Bunun durability'si yüzde yüz. Elimde hasarlı herhangi bir şey yok. Sabah olduğunda en azından bu e, bizim hero maceradan döndüğünde orada göreceğiz.
What are you going to do?
Şu madenin alt katına da bir bakalım. Zaten buradasın. Yeni maden katmanının kilidini aç. Ne istiyorsun oğlum? iki bin beş yüz sekiz yüz madeni para. Abicim kolay gelsin, ben uyumaya gidiyorum. Oğlum madende bir kat aşağı ineceğiz diye adam öpüyorlar lan.
What are you going to do?
Böyle bir şey yok. Yani başka bir ödeme şekli varsa o şekilde ödeyelim. Cüce müce belki Lamal bu köyde yaşıyordur. Ne diyeyim yani. Buradan uykuya geçelim. Macera sonlandı diyor. Hemen gelip maceracıyı bir kontrol edelim. Üzerinde durability'si azalan eşya varsa bari onu alalım da tamir ederiz.
Well,
Kahramanlar geçidine git.
what?
Reis başına bir iş gelmemiştir inşallah. Sonuçlar.
<laughs>
Güzel. Yeni şeylerin de kilidi açıldı. Şimdi bizim kahraman nerede? Burada. Gel bakalım reis.
Never trust a noble sacrifice.
Kafalık seksen iki olmuş. doksan. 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 Kafalı bir senden alıyorum. Seni bir maceraya göndermeden önce şu eşyanı bir tamir edelim. En azından bu tamir olayını da bize göstermiş olacak şimdi. Bakalım o nasıl bir şeymiş. Kafalığı koy. Abi demir parçası istiyor, külçe istiyor. Demir parçası çek bir tane. Tamam, tamir olayını da görmüş olduk. Böylece yeni bir kahraman kiralayın görevi var. Onun yerine öncelikle ben kahramanın zırhlarını bir tamamlamak istiyorum. Eldiven, ayakkabı yoktu kendisinin. Göğüs. Miğfer var. Koruyucu da var. Omuzluk yok. Eldiven var. Pantolonu yok. Ayakkabı üretelim.
Immovable as stone.
Ve at kömürü. Burayı bir yakalım. Bir de ayakkabı üretmiş olalım tabii ki de. Biraz da bize para lazım anladığım kadarıyla şu an. Bizim aktif siparişimiz niye yok oğlum? Müşteri niye gelmiyor? İlla rafa mı eşya koyalım? Neyse. Yalnız bu zırhı da güzel dövebilirsek bayağı iyi olacak bizim için. Abi şu dövdükçe şekillenme grafiğini ben çok sevdim yalnız. Hani orada bir demir külçesi var ve sen çekişle vurdukça yapmak istediğin eşyanın şeklini alıyor yavaş yavaş. Oradaki mekaniği gayet güzel yapmışlar. Birleştirme sehpası, e, ayakkabılar ne istiyor bizden? Deriyle keten. Hemen. Keten al, deri al. Birleştir bakalım.
No. Nothing a hammer can't solve. Ooh, shiny.
Sıradan oldu ama olsun. Belki o birleştirmede yaptığımız hata yüzünden de sıradan olmuş olabilir. Bir kahramanın yanına gidelim hemen, bizim elemanın yanına.
What are you going to do?
Kahramanlar geçidi. Buralarda takılıyor olması lazım bizimkinin. Aynen.
Is it time for ale yet? Try this.
Reis gel, senin kafalığını koyalım. Ee, ayakkabıların nerede? Botlarını da verelim sana. Senin gücün kaç oldu şu anda?
Never trust a brawl, do you now?
bin yüz yetmiş üç oldu. bin yüz kırk üç. Balta ile bin yüz yetmiş üç. Balta daha iyi. Balta kalsın senin elinde. Seni de şuradan bir maceraya salacağız. üç tane kürek veriyormuş burası. Demir muhafıza ayakkabılar. Nöbetçi pantolon. Buranın şansı yüzde yüz. Hadi git bakalım.
Three, four, I declare a dwarf war!
İlk demir eşyamızı da böylece öğrenmiş olacağız. dört yüz seksen altı paramız var. Yeni bir kahraman kirala. Yeni maden katmanın kilidini aç. Şu anki ödüllerimiz. Abi bizim ilk önce biraz sanki paraya ihtiyacımız var gibi. Tarif kitabına bakalım. Gözümüzden kaçan yeni bir şey var mı? Spektral koruyucu diye bir kılıç var. Demir kılıç temeli, bakır kılıç kabzası, deri, gümüş bar. Hmm. Gümüş bar. Abi gümüş bar için benim madende bir tık aşağı inmem lazım. Çünkü şu anki madende herhangi bir şekilde gümüş bulamadık. Hmm. Demir parçasını kendimiz üretebiliyormuşuz demir bar sayesinde. Demir kılıç temeli falan.
Eritme gümüş var. Gümüş cevheri lazım. Bunlar elimizde hiç yok. E tamam. Yapacak da bir şey yok yani şu an. Madem durumlar böyle. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Ben iki bölüm arasında yine e, öncesinde olduğu gibi kılıç mılıç vesaire yapar. Biraz paramızı arttırırım. Onları da girişteki rafa dizip müşterilerin siparişlerini vermiş olurum. Biraz para kazandıktan sonra madenin yeni seviyesini açmamız lazım. Yeni bir kahraman kiralamamız lazım. Kahramanımızın ekipmanlarını arttırmamız lazım ki kahramanımız ne kadar iyi durumda olursa o kadar fazla tarif açıyor bizim için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.